Hürmüz, dünya tatlısı. Güzel mi güzel? Endamı dillere destan. Efendim, yer İstanbul, taş kasap. Bundan tam yüz yıl önce. Derler ki bu dünya tatlısı Dilber'in tam yedi tane kocası varmış. Ve yedisinin de birbirinden haberi yokmuş. Rivayet odur ki saçını kocasına süpürge eden Hürmüz bir gün kocasını ziyaret hapishaneye gittiğinde bir de öğrenmiş ki kocasının kendisi dışında altı tane daha karısı varmış. O günden sonra o fedakar Hürmüz gitmiş. Yerine güzelliği dillere destan fettan mı fettan bir afet gelmiş. Hem kocasından hem erkeklerden intikam alan Hürmüz bir doktora da abayı fena yakmış.
Sen çekilebilirsin canım.
İyi seyirler.
İşte o Hürmüz de benim. İzin verirseniz hikayemi ben kendim anlatayım size. Az önce konuşan boşboğazın anlattıklarına inanmayın siz. Yedi koca. Yok deve. Daha neler canım. Benim tam... Bir dakika.
Sahibi yedi taneymiş. <laughs> Ne oldu, fazla mı geldi? Senin kocan sana yetebiliyor mu kız? Bu devirde yedi koca az bile az. Bunun sabahı var, öğleni var, akşamı var. Geceler zaten hiç boş geçmez. Oo, var da var. Bir koca yetmeyince ben de bölüp bölüştüm. Yedi koca yaptım. Ne yapayım? Amca! Sana diyorum. Ne bakıyorsun öyle kabız karılar gibi? Ay. Çıkışta yanıma gel. Belki sekizinci kocam sen olursun kız. Ay. Bunlarla aramda bir şey geçiyor mudur? Onu da o hınzır amcanın hayal gücüne bırakıyorum. Çıkışta yanıma gelmeyi unutma serseri. <laughs> Ama bir doktor var ki. Yani böyle bir şey yok, anlıyor musunuz? Tam şuramı yakıyor. Çok fena oluyorum. Doktor civanım, doktor doktor civanım. Ne istersen yapayım, ben senin olayım. Haydar koş!
Dur be, işim var.
Ne işi Haydar koş! O geçiyor.
Ne bağırıyorsun car car ya? Ayol o mu? Güzel adam kız. Şu göte bak. Ay onun götünü ısırırım ben.
Ay değil mi? Ay ben bittim.
Ay ben de ben de.
Ay ben öldüm Haydar.
Ay benim mezarımı kazdılar bile.
Ay ay anneciğim anneciğim anneciğim.
Ay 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 babacım babacım babacım.
Ah, yavaş be. Ay her yerim ağrıyor. Anneciğim anneciğim.
Ay benim en çok kalbim ağrıyor babacım babacım.
Ay öldüm de cennete mi düştüm?
Ay bana cennetler bile az.
Ay bu doktordan başkası beni iyi edemez.
Ay bu doktor gelsin benim içime dışıma, başıma götüme, yedi sülaleme baksın.
Hasta olan benim, sana ne oluyor lan?
Ne oldu kız? Neyin var?
Ay Haydar, başım ağrıyor, sırtım ağrıyor, midem bulanıyor.
Bana bak kız, hamile misin yoksa?
Ne hamilesi, geri zekalı, hasta falan değilim. Koş git doktoru çağır.
Allah'ından bul mi? Numaracı orospu. Anan da böyleydi.
Ha.
Lazım kitaba hoca, lazım bana bir koca, lazım
Lazım.
Gel doktorum gel, gel civanım gel, gel sarı pipim gel, pürmüzüm hasta olmuş. Ona bir iyi bak.
Sarı bizim gibi.
Haydar! Sus lan!
Haydar! Doktor! Doktor! Doktor!
Heh. Geçmiş olsun. İyi tesadüf efendim. Bendeniz de hastaya çıkmıştım. Hayırdır inşallah hanımefendiciğim. Neyiniz var?
Ay doktor bey, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Öldürün beni, of!
Telaş etmeyin efendim. Şimdi anlarız. Doğrulun lütfen.
Dokunma sakın, günahtır.
Ama ben doktorum, sizi muayene etmem lazım.
Dünyada olmaz, utanırım.
Nabzınızı...
Allah aşkına doktor.
Nabzınızı sayacağım efendim.
Ben sayar söylerim size. Bir, iki, üç, dört.
Ama öyle olmaz ki efendim.
Ama böyle de hiç olmaz efendim. Hacı babam size elimi değdirdiğimi duyarsa öldürür bu konuyu.
Peki anlatın bana lütfen. Nasıl bir ağrı?
Müthiş. <clears throat> Müthiş bir ağrı efendim. Baş ağrısı, diş ağrısı, karın ağrısı, sırt ağrısı hepsini üst üste koy. Bin beter. Ay ölüyorum.
Peki nerenizden başlıyor?
Neremden başlamıyor ki? Buramdan başlıyor. Böyle geliyor. Buraları dolaşıyor. Bir buraya geliyor, bir buraya geliyor, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Sonra yavaş yavaş buraya. İniyor, iniyor, iniyor. Orada kalıyor.
Affedersiniz, müteehhil misiniz?
Ha?
Yani bir beyiniz var mı derim efendim?
Ay ne ayıp şeyler söylüyorsunuz beyefendi. Hacı babam beni görücüye bile çıkarmaz.
Peki, acaba son defa, bu da söylenmez size ama fakat sizi nasıl iyi edeyim istiyorsunuz?
Nasıl isterseniz doktor. Yapacağınız her iyiliğe razıyım.
Bakınız güzel efendim, aslımızda artık her şey biliniyor. Kendinizi hacıları hocaları elletme, Nuh çeşmesinden emme devri bitti. Bakınız güzel efendim, ben doktorum, siz de hastamsınız. İnanın şu an sizi bir kadın olarak görmüyorum.
Aa, ne olarak görüyorsunuz? Haydar mı?
Ayol biri Haydar mı dedi?
Haydar mı? Siktire git.
Hayır, sadece hastamsınız. Şimdi verin nabzınızı.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sen affet. Allah'ım sen affet. Allah'ım.
Siz neden gülüyorsunuz baba?
Çok güzel.
Anneciğim de öyle derdi.
Ne derdi?
Bileklerim çok güzelmiş, kollarım da çok güzelmiş anneciğim derdi.
Şimdi izin verirseniz sırtınızı dinleyeceğim.
Kulağınıza mı koyacaksın sırtıma?
Hayır, aletimi.
Ne? <laughs> Ay koyun tabii. Vallahi biraz bekleyeceksiniz diye düşündüm. Ben de şaşırdım açıkçası. Bu kadar çabuk olacağını beklemiyordum. Çıktı mı?
Çıkıyor.
Hala mı? <laughs> Güzel.
Buyurun. Bu.
Bu kadarcık.
Bence ideal. Ayrıca önemli olan boyut inişçi ve. Şimdi dönün arkanıza. Derin derin nefes alın.
Ay.
Bir daha.
Ay.
Bir daha.
Ay.
A diye seslenin lütfen.
Ay.
Bir daha.
Ay.
Bir daha.
Ay.
Bir daha.
Yeter.
Çok güzel.
Hangisi?
Şeyiniz, sesiniz önüne dön.
Sert erkek, bayılırım. <laughs>
Göğsünüzü dinleyeceğim efendim.
Ama günahı size.
Bana bana.
Tamam o zaman.
Meme. Memeler. Memeler.
Doktor bana bayıldı. <laughs> Doktor. Doktor. Nabzı normal. Uuu, yanıyor. Doktor. Doktor!
Memeler. Memeler.
Hangi memeler? Bunlar mı?
Onlar, ver onları bana. Gel oğlum.
Hayır.
Gel.
Hayır doktor. Bu da olmaz saçmalık.
Ben doktorum, her yerde oldum.
Hayır.
Gelin.
Hayır doktor, bırakın işimi lütfen.
Gelin.
Hayır doktor. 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 Doktor yapmayın. Bırakın lütfen doktor. Doktor hayır. Hayır. Doktor. Doktor.
Anam.
Ailemizin şerefini temizlemeye geldim.
Çok komik ya.
Haydar. Haydar. Haydar.